Şey, ilk defa bu suikastlarla karşımıza çıkmıyor. Şimdi Trump'ı gördük. Trump'ın bu parasal düzene karşı tavrını net bir şekilde biliyoruz. Kendi iktidar döneminde de uğraştıysa da pek başarılı olamamıştı. Altın standardına dönüşün, ondan sonra Fed'le arasındaki çekişmelerin başkanlığından sonraki dönemde de dahil olmak üzere. Yani burada mevcut parasal sistemi hedef aldığını biliyoruz. Ondan önce, daha önce de bunu deneyen Amerikan başkanları oldu ve onlar da suikasta uğradılar. Bundan bir önceki örneği John F. Kennedy'ydi. John Kennedy suikasta uğradı.
1962.
Tabii ve bu suikasti neyin arkasından geldi biliyor musun? Bu suikast para basma yetkisini Federal Rezerv'den alıp Treasury Department'a, yani Hazine Bakanlığı'na devretmesinden sonra suikast geldi, öldü ve ölümünden sonra bu yasa tekrar geri çekildi. Düşünebiliyor musun? Ondan sonra onun şeyini sürdürecek olan Robert Kennedy. Ondan sonra yine aynı şey.
Küçük kardeş.
Öncesine git, öncesine git. Abraham Lincoln'a kadar gider. Aynı şey Abraham Lincoln de yaptı. O zaman Merkez Bankası yoktu. Ama Continental Dollar denilen bir standart vardı. Yani her banka dolar basıyordu. Bir kıtasal dolar anlaşması vardı eyaletler arası. Bunun üzerinden yine o anlaşmayı ortadan kaldırıp Hazine Bakanlığı'nı devreye sokmuştu. Aynı şey yaptı. Aynı şey yine suikast gerçekleşti. Andrew Jackson daha sonraki dönemlerde Merkez Bankası'nın kurulmasına karşı çıkıyordu. Yine o zaman da Merkez Bankası yoktu ve ekonomi büyüme her zamankinden daha fazla olduğu dönemlerdi. Yani Merkez Bankası'nın ben olmaması gerektiğini savundum. Merkez Bankası çok yanlış bir şeydir yani. Ve aynı şey ona da gerçekleşti. Hayatta kaldı mesela. Böyle yani ölen suikastlerde başkanlar var, hayatta kalanlar var ve burada ortak nokta olarak da şunu görüyoruz. Bankacılık sistemine karşı bir aksiyon içerisinde bulunuyor bunlar ve hepsine de aynı şeyi yaşıyorlar.
Bankacılık sistemi. Peki şimdi Trump'ın diyelim ki bu adım geri çektirecek mi veya Kasım'da gerçekten bir zafer kazanabilir mi? Siz de ifade ettiniz. Dünden beri de Amerikan basını yazıyor. Çok ciddi bir şekilde Kamala Harris'in başkan olması ihtimalinden bahsediliyor. Biden'ın geri çekilmesinden bahsediliyor. En son korona olayıyla birlikte Biden artık izole edildi tamamıyla dış dünyadan. Kendisi açıklama yapmıyor. Beyaz Saray doktoru, Beyaz Saray sözcüsü açıklama yapıyor. Bu durum Trump'a bir mesaj olarak da ki sağ kaldın ama bundan sonra bizim istediğimiz yoldan devam et gibi de okunabilir mi?
Tabii orada çok net bir mesaj verildi yani onun o hayatta kalması bile bundan sonra çok daha dikkatli olması gerektiğini ve kendisi de belli noktalarda kendini frenleyecektir yani belli ki. Hatta şeyde hafta sonu şöyle bir şey söylendi. O suikastin ardından bir iki gün geçtiğinde yani şey cumartesiydi galiba suikast, pazar günü veya pazartesi günü yine bir şeyde bir suikastçı şüphelinin öldürüldüğü gizli servis tarafından ama hiç bu kameralara falan yansımadan böyle haberler düştü.
Hı hı. Evet.
Ve ardından da yine işte geçtiğimiz hafta birkaç gün yani birkaç gün oldu. New York Times'ta ilginç bir haber yayınlandı. Başlığı da şöyleydi: İran Trump'ı öldürmek için planlar yapmış diye.
Hatta istihbarat alındı diye de ifade edildi.
Yani evet, istihbaratın olduğu. Yani öyle bir şey söylüyorlar ki herkes Trump'ı öldürmek istiyor. Yani ki birisi oradan suikast yapıyor, İran ayrı yapıyor. Hani diyor ki biz her türlü biz bunu gözden çıkaracağız gibi bir tablo.
<laughs>
Yani biz bunu yok edeceğiz demeye getiriyorlar. O yüzden bu olayların da ben burada biteceğini düşünmüyorum. Bak yine şunu söyleyeceğim.
Peki devamı nasıl olacak abi?
Bunlar hepsi bir bağlantılı çünkü hepsi bağlantılı.
Buyur. Hı hı.
CIA'nin eski başkanı George Tenet yeni bir Amerika'ya 11 Eylül, yeni bir 11 Eylül olayı olacak uyarısını daha birkaç hafta önce yapmıştı. Bu suikasttan önce yapmıştı. Ve bu kişi 11 Eylül saldırılarının olduğu dönemde CIA'nin başındaki kişiydi. Şimdi yani bir şeyler planlanmış, hesaplanmış ve o doğrultuda da ilerliyor.
O da oldu ilerliyor. İlginç bir çıkış bu da. Yeni 11 Eylül uyarısı nasıl bir şey? Sadece Trump'ın öldürülmesi 11 Eylül efekti doğurur muydu? Yoksa başka başka ki Trump döneminde de çok ilginç şeyler yaşandı. Mesela George Floyd olayı da başlı başına Amerika'da bir kaos senaryosuydu.
Evet.
Bir anda bir suçlu yüzünden ortalık alevlendi. Yeni bir Floyd olayı mı yaşanacaktı iç kaostan dolayı, yoksa sınırlarda mı? Meksika sınırı da çok kaynar şu anda, kaynıyor Amerika'nın. Öyle bir şeyle mi karşı karşıya kalacağız? Yani sizin tahmininiz nedir?
Yani Tenet'in söylediği, Tenet'in aslında anlattığı şuydu. Bir İslamcı terör saldırısı IŞİD üzerinden bunu söyledi yani. Onun adamın lafı buydu. Ve bunu da şeye benzetti. Rusya'da ne şeydi? Bir saldırı, ne hol bir şey hol saldırısı gerçekleşti ya.
Ha, kış, evet. Evet, evet. Hı hı.
O aynı oradaki olayın benzeri, o da IŞİD üzerine şey kaldı zaten, o ihale orada onun üzerine kaldı. Zaten kendisi de bunu şey yapmıştı, onaylamıştı.
Onun Amerikan versiyonu, Amerikan karşılığının o tarz bir şeyin olacağını, büyük bir terör saldırısından bahsediyordu. Ama aynı etkiyi yapar mıydı Trump ölseydi? Yine bence öyle bir etki yapardı. Yapardı çünkü kongre baskını bunun bizim böyle olacağını göstermişti.
Evet. Peki abi şu da ilginç. Mesela şimdi IŞİD'e vurgu yaptılar, DAEŞ'e vurgu yaptılar. Şimdi 11 Eylül yapıldığında El-Kaide üzerinden çok rahatlıkla Afganistan önce işgal edildi. Bu çünkü Usama Bin Laden net bir şekilde Afganistan tarafından himaye ediliyordu. Taliban tarafından himaye ediliyordu.
Evet.
Tabii ortalık karışıkken zaten savaş başladı. Orta Doğu'da da işte Irak'ta da nükleer silah var dediler. Aa, bu El-Kaide'nin de tehlikeli. Irak'ta işgal edildi. Ama DAEŞ'in böyle bir ana merkezi yok. İran suçlanamaz DAEŞ üzerinden. Çünkü DAEŞ zaten İran'a her sene neredeyse İran'da büyük bir terör saldırısı yapıyor. En son Ocak ayında 100 kişi öldürdü Kirmanşah kentinde. DAEŞ üzerinden bu saldırı planlanırsa dünyada hangi ülkeyi işgal edebilirler veya ülke işgal etmek mi niyetleri bu kez?
Ülkeyi işgal etmek için değil. Ya burada sınırların değişmesi zaten hesaplanıyor. Şimdi bak şeyde mesela hani bunu hani ilişkilendireceksek eğer, işte kendi bizim bölgemizle ilişkilendireceksek eğer, burada DAEŞ'in veya IŞİD'in karşısında en güçlü tampon yapı olarak dünyaya lanse edilen, söylenen ve Amerika tarafından desteklenen yapı hangi yapı?
Hı hı. YPG, PKK.
YPG. YPG değil mi? Yani orada Suriye'nin kuzeyindeki bir Kürt devletinin çok hızlı bir şekilde hayata geçmesi anlamına gelecektir.
Hı hı.
O sınırların değişmesiyle ilgili boyutu tarafından bakarsak. Ama burada o 11 Eylül saldırılarıyla birlikte Amerika ne yapmıştı? İnanılmaz güvenlikçi politikalara geçiş yapmıştı ve bunlar sorgulanmamıştı halk tarafından. İnsanlar güvenlik kaygısıyla özgürlüklerinden, birçok şeyden, özgürlüklerinden vazgeçmişlerdi. Şu anda da amaç işte buna yönelik olacaktı. Yani bu saldırılar gerçekleşirse ki muhtemelen yani olacak bu ve bunu da 15 Kasım 5 Kasım seçimlerine kadar olan tarih aralığında.
Hı hı.
Zaten şunun şurasında ne kaldı ki? Temmuz işte az kaldı, bitecek.
Evet.
Ağustos, Eylül, Ekim.
11. ayda işte saldırıyor. Yani iki seçim var saldırı.
İşte 3 ay, 3 ay kadar, 3-3,5 ay kadar bir süre var. Şimdi bu aralığa bize daha önce kimler dikkat çekti? Hatırlayalım. Slovakya Başbakanı ne demişti? 3-4 ay içerisinde çok büyük bir savaş, o çatışmalar olacak demişti. Macaristan Başbakanı da aynısını söyledi ve şunu söyledi. Amerika'daki Kasım seçimlerine kadar herkes hayatta kalmaya baksın.
dedi. Yani bütün dünya genelinde böyle kaotik bir ortamın, çünkü güvenlikçi politikaları ancak böyle uygulayabilirsin ve böyle insanların özgürlüklerini kısıtlayarak istediğin yasaları, kanunları, kararları gerçekleştirebilirsin.
Evet.
Yani bu koşullarda.
Bir de şimdi bu suikastin ve en azından Trump'ın Siyonizm'e ilişkisine baktığımızda, çünkü dünyada bazen Siyonizm de tek yapı olarak gözüküyor. Lakin ben Siyonizm'de tek yapı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü niye? Mesela bugün baktığımızda eski Siyonist kafa, işte Netanyahu bunu temsil ediyor. Artık oyun dışı bırakılmaya çalışıyor. En azından bugün demokratlar içerisinde bunu yapmaya çalışanlar görüyoruz. Kim öne çıkarıyor? Yair Lapid zamanında öne çıkarıldı. Başta tutamadılar çünkü hükümet yapısı altılı koalisyon buna uygun değildi. İktidarını devretmek zorunda kaldı Netanyahu'ya. Ama Trump'ın İsrail konusunda ne kadar açık çek verdiğini herkes birinci başkanlık döneminden biliyor. Trump'ın bu kadar Siyonizmle, klasik Siyonizmle yakın olduğu halde oyun dışı bırakılması, yeni Siyonistlerin de işine, yani yeni Siyonistler niye bu kadar açık çek veren bir klasik Siyonisti oyun dışında bırakmaya çalışıyor?
Evet. Şimdi bak Trump evet nereden biliyoruz? Hatta Kudüs'ü İsrail'in ebedi başkenti olarak tanımlamıştı değil mi?
Evet.
Hatırlayan. Böyle bir Siyonist yaklaşım var. Ama diğer bir taraftan Biden kendisini nasıl tanımlıyor?
İsrail topu.
Non-Jew Zionist. Yahudi olmayan Siyonist diye. Ben Yahudi değilim ama Siyonistim diyor.
Siyonist. Hatta diyor ki babam bana dedi ki o topraklarda doğmasan da Yahudi olmasan da Siyonist olabiliyormuşsun.
Evet. Şimdi Amerika'da o Siyonizmle alakalı bir ihtilaf yok. Zaten bak bu iki yapı, bu yeni paradigma tarafındaki yapıyla bunun karşısında olan böyle biraz daha Pentagon taraflı ve evangelik boyutu olan tarafa baktığında evangelik akım da zaten Yahudilik üzerine bina edilmiş bir Hristiyan mezhebidir yani. Ve bunlar Amerikan hükümetini yıllarca yönetmiş bir yapıdan, bir ekolden bahsediyoruz. Mesela George Bush dönemi bunların en zirvede olduğu dönemlerde.
Evet.
Ve bunlar da şunu savunuyorlar. Şimdi bunların Bible dedikleri kitap sadece İncil değildir. Bir bölümü İncil'dir. Bible'ın bir bölümü. Ama Bible'ın bir kısmı eski ahit dedikleri Old Testament, bir kısmında New Testament diye söyledikleri yeni ahittir.
Yine ait.
Ve eski ahit dedikleri de Yahudilerin Tanah dedikleri kitaptır. İçinde Tevrat'ın da olduğu, Tora'nın yani olduğu Tanah kitabı. Bunu olduğu gibi benimsiyorlar. Yani olduğu gibi benimsiyorlar ve bunlar da mesiyanik bir beklentileri var bunların. Mesih gelecek, dünyayı kurtaracak, Kıyamet savaşı gerçekleşecek, Armageddon gerçekleşecek ve biz de bunun zeminini oluşturacağız. İşte bir dünya imparatorluğu kurulacak. Bunu Tanrı'nın imparatorluğu, Tanrı'nın krallığı dedikleri aslında kendi krallıkları, Deccal'in krallığı olacak aslında o bahsettikleri şey ama hedefleri.
Evet.
Adamlar bunu savunuyor. O yüzden Amerika'da bu Siyonizm üzerinde bir itilaf yok. Sadece yaklaşımlar farklı. Ve burada bunların ikisinin arasındaki fark da yeni dünyada para sistemi nasıl olsun? Yani tamamen iktisadi boyutuyla bu olaya yaklaşılıyor. Yani bu diğer bir tarafta bu ideolojik, dini ideolojik tarafta sıkıntı yok kendileri açısından.
Peki. Hamza abi, son olarak ilave etmek istediğiniz bir şey var mı?
Son olarak tekrar şunu söyleyelim. Olayların hızı, yani gerçekleşme hız aralığı, frekansı bu saatten sonra daha da artacağını, özellikle bugünkü şeyde bir tık daha arttığını gördük, göreceğiz, izleyeceğiz. Çok dikkatli olmak lazım. Şok edici olayları, haberleri dünyaya pompalamaya devam edecekler ve bunları olurken de onların aktardığı şekilde değil, sorgulayarak böyle diyorlar ama bize bu haberler medya böyle aktarıyor ama acaba bunun tersi olabilir mi sorusunu hepimiz birbirimize sormaya devam edelim. Kendimize sormaya devam edelim bu süreçte.
Abi, yayına katıldığınız için ve aktardığınız kıymetli bilgiler için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Evet, programımızın birinci kısmının sonuna geldik. Birinci kısımda bugün Microsoft sisteminin yaşadığı sorunlara değinmeye çalıştık veya sorun muydu gerçekten yoksa başka bir şey mi vardı perde arkasında? Buna değinmeye çalıştık. Donald Trump suikastinin arka plana değinmeye çalıştık ve yeni bir düzen mi kuruluyor? Bugünkü müesses nizam kabuğunu değiştirmeye mi çalışıyor? Bunlara değinmeye çalıştık.